Dağ keçileri kapının önüne geldi. Şu an aramız üç metre. üç tane.
Evet arkadaşlar, bunlar insanlara alışmışlar. Kaçmıyorlar. Yanına kadar sokuldum, yine kaçmadılar. Görüyorsunuz ne kadar güzeller. İçinde yavruları da var. Bunlar komple dişi kafilesi. Erkekler ayrı, dişiler ayrı. Şu anda bunlar işte komple yavrulu. Sese alışmışlar zamanla. Çobanların sesine daha çok alışmışlar. Seslendikçe hiç gitmiyorlar.